Nasıl yapıyor? Sacları var. Sacları falan da var. Orada bir sacları var. Sacları buluyor. Orada hazır hale geliyor. Oradan filan döşeme geliyor.
Müdürüm, şimdi ben şunu söyleyeyim. Ben 52. Vagondayım. Ben yani tam vagonun müdürü, takım yapımı. Biliyorsunuz bunlar 3 sektörden oluşuyor. 3 fabrikadan oluşuyor. Biz bunları
Değil değil. Yok ya.
Evet, yan yana montajını, sehpa hazırlıyoruz. Tekerleri mesela biliyorsunuz hazır
Alın.
alıyoruz, getiriyoruz buraya.
Tamam.
Burada
TÜRASAŞ kurulduğu günden bugüne ki 1939 yılında kurulmuş bir fabrika. Vagon yapar, vagon imalatı, onarımı yapar. Daha önce bundan 20-30 yıl öncesine kadar lokomotif üretip onarım yapan bir kurumken daha sonra sadece yük vagon üzerinde yoğunlaşıp faaliyetini sürdüren bir fabrika. 85 yıllık bir kurum. Kurulduğumuz günden bugüne Cer Atölyesi, Sidemas, TÜDEMSAŞ, en sonunda TÜRASAŞ Sivas Bölge Müdürlüğü olarak ismimiz değişti. Ama içeriğimiz hiç değişmedi. Bizim vagon imalat sektöründeki ağırlığımız hiç değişmedi. Biz şu an TÜRASAŞ Sivas Bölge Müdürlüğü olarak 3 yıldır ki 2020 yılından bu yana TÜRASAŞ olarak devam ediyoruz. Buna katkı sağlamaya çalışıyoruz. Yaptığımız üretimlerle, yeni projelerimizle ki şu an içinde bulunduğumuz boji üretim fabrikası bu yeni projelerimizden birisi. Şu ana kadar 3 ana fabrikayla faaliyetlerimizi sürdürürken şu an 4. ana fabrikayı açacak olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Boji üretim fabrikası, bu Türkiye'nin en büyük boji üretim fabrikası olacak bu fabrika. Senede yaklaşık 4500 boji civarında bir üretim yapacağız ki bu 1500 vagona tekabül eden bir üretim sayısı. Biz burada önce vagon üretim sayımızı arttırmayı amaçladık. Bunun için bojiyi arttırmak gerekiyordu. Altyapıyı hazırladık. Allah nasip ederse de Mart ayı içinde açılışını yapacağız. Bu fabrikanın bütün ihale süreçlerini tamamladık. Tezgah alım süreçlerini. Bir kısmı şu anda görüyorsunuz robot sistemlerimiz kuruldu, kuruluyor. İşte kumlamamız, plazma kesim tezgahımız gibi, işte test ünitelerimiz gibi, fikstürlerimiz gibi tezgahlarımız geldi. Gelmeye devam ediyor. Bütün tezgah bağlantılarımızı yaptık.
Personel alımlarımızı gerçekleştirdik. Hazineden gerekli izinleri alarak şu an personelimizin, kadrolu personelimizin bir kısmı geldi. Gelmeye devam ediyor. İnşallah Mart ayı içerisinde ilk kaynağımızı vurarak bojiye Bismillah diyeceğiz. Yaklaşık 400 dönüm alan üzerinde 110 dönümü, 110 bin metrekaresi kapalı alan olmak üzere faaliyet gösteriyoruz. 110 bin metrekare kapalı alanımız var. Bunun işte 26 bin metrekaresi vagon üretim, 20 bin metrekaresi vagon onarım, 15 bin metrekaresi metal işleri ve en son fabrikalarımıza kattığımız son fabrikamızda 10 bin metrekare boji üretim fabrikası olarak faaliyetimize devam edeceğiz Allah nasip ederse. Sadece boji fabrikası projemiz değil, bunun yanında normal üretimimizi yapmanın yanı sıra milli vagon, ikiz vagon dediğimiz yurt dışında da çok rağbet gören konteyner vagonumuzu yapmanın yanı sıra 2024 yılı Cumhurbaşkanlığı Yatırım Programı'na girmiş olan tank taşıma vagonu, tır dorsesi taşıma vagonu gibi projelerimiz var. Bunların proje, prototip ve seri imalatlarını da Sivas'ta yapıyoruz inşallah, Allah izin verirse. Şöyle bir şiarımız var. Cumhurbaşkanımız 2018 yılında geldiği zaman TÜDEMSAŞ'ı inadına büyüteceğiz diye bir sözü vardı. Biz onu şiar edindik. TÜDEMSAŞ'ı, o günkü TÜDEMSAŞ'ı, şu an TÜRASAŞ'ı inadına büyütüyoruz inşallah.